Gözleri kapalı.
Anne alsana kucağına dur.
Güzel.
O süper, tamam, bu kadar yeter. Beni çekme, gözünü seveyim çek. Vallahi
Ön plana çıkmamız lazım.
Aynen.
Bu sıra olmaz bu. Bu sefer olmaz hocam. Her sefer ne diyoruz genelde?
Doktor hangi doktor?
Abi ben her seferinde kırmıyorum seni. Bu sefer vallahi kusura bakma hocam. Bu sefer bunu çıkaracağım yani.
Çocukları siz de alabilirsiniz.
Siz de yanına çıkaracağım. Yani.
Beni mi?
Ha?
Öncelikle ilk baştan beri normal doğum istedim ben. Ve çok güvendim. Azmettim.
Evet, ilk doğumunuz nasıl olmuştu peki?
Sezaryen doğum olmuştu.
Bundan önce.
Bundan önce.
Kaç yıl oldu?
3 yıl oldu.
3 yıl oldu. Daha sonra tedavi mi gördünüz?
Evet, tüp bebek tedavisiyle ikiz bebeklerim oldu.
Evet. Evet.
Bir kız bile olan bebeğiniz var galiba, tüp bebek.
Evet, bir kız bir oğlan.
İsimleri?
İsimleri Buse Naz, Enes.
Evet.
Egzersiz yaptım.
Yani yerine
Söylediklerini harfiyen uyguladım.
Evet.
Onların sözünden çıkmadım. Böyle yani. Çok mutluyum. Normal doğum herkese öneririm yani. İçimde bir ukde kaldı. Normal doğum yapacağım ben dedim. Yani ikinci bebeklerim olursa normal doğum yapmayı çok istemiştim.
Evet.
Ve doktorum sayesinde, İsa Bey sayesinde normal doğum yapacağıma ilk başta güvendim. Ve geldik. Allah'ın izniyle normal doğum yaptım. Yanımda oldular. Doktorum başımdan eksik olmadı. Ve onların sayesinde normal doğumu güvendim, başardım.
dışarıda.
Çiğdem Hanım bize tüp bebek tedavisi sonrası geldi. İlk gebeliğinde sezaryen olmuştu. Aradan 2,5 yıl zaman geçmişti ilk sezaryen ile arasında. Bize normal doğum içinde uhde kaldığını söyledi. Normal doğum yapmak istediğini söyledi. Fakat ikiz gebelikti, çok korkuyordu. Biz kendisini cesaretlendirdik. Normal doğum yapabileceğini söyledik. İkiz gebelik olmasına rağmen IVF gebelik dediğimiz tüp bebekle gebe kalmasına rağmen hep beraber inşallah normal doğumunu gerçekleştirdik. Kendisi bizi cesaretlendirdi. Biz kendisini cesaretlendirdik.
Hocam normalde tercih edilmeyen bir durum.
Hocam sizin cesaretinizle de.
Evet, genelde IVF gebelik dediğimiz gebelikler kıymetli bebeklerdir.
Ender görünen bir durum.
Aslında bütün bebekler kıymetlidir ama tüp bebekler biraz daha zor bulunduğu için daha kıymetli görülürler. Dolayısıyla genel yaklaşım bunların sezaryen olması yönündedir. Ki ikiz gebeliklerde de, yani tüp bebek olmasa da ikiz gebeliklerde de genel yaklaşım sezaryen yönündedir.
Artı sezaryen sonrası normal doğumun da kendine özel riskleri vardır. Bütün bunlar birleşince bu çok nadir gelişen bir durum ortaya çıkıyor. Ama hastamız çok istedi. İçimde kalmasın hocam, bu tecrübeyi yaşamak istiyorum dedi. Ve biz de kendisine destek olduk. Sonunda da başardık.
Genelde normal doğumu mu öneriyorsunuz hastalarımıza?
Evet, tabii ki de yani Sağlık Bakanlığı'nın önerisi de aynı yönde. Sağlık Bakanlığı normal doğumun daha sağlıklı olduğunu, sezaryenin bir hayat kurtarıcı ameliyat olduğunu, gerektiği zaman sezaryen yapılması gerektiğini, doğal olanın normal doğum olduğunu zaten çok defa deklare ediyor. Bakan Bey kendisi de çıkıp bunları defalarca anlattı daha önce. Doğal olan normal olandır.